Hayatım kimin yanında son bulacak bilmiyorum.
Yarın geleceğim konağa.
Şimdi sırası değil Yıldız.
Bir şey olursa ben ne yapacağım?
Halef'te Serhat'ın kime aşık olduğu sorusu uzadıkça hikaye meraktan çok yorgunluk yaratıyor. Üç kurşun olayı Serhat'ı hayattan koparmayabilir ama onu vicdanıyla baş başa bırakacak kadar ağır. Bu yaşananların ardından gerçek bir hesaplaşma gelmezse, bedel meselesi yine havada kalacak. Serhat'ın iki kadın arasında savrulması artık dramatik bir gerilim değil, hikayeyi yavaşlatan bir tekrar. Yeni bölümden beklenen şey kaçış değil, açık bir seçim. İzleyici, karakterlerin sonuçlarıyla yüzleştiğini görmek istiyor. Melek cephesinde tablo daha kırılgan. İzleyici Meleği ya kazanan ya da başı dik bir şekilde bu hikayeden çıkan biri olarak görmek istiyor. Hamilelik konusunun ters köşe olması ihtimali konuşulsa da, Meleğin yeniden yalnız bırakılması Serhat'a duyulan tepkiyi büyütecek. Bu bölüm Melek için bir kapanış mı yoksa güçlü bir dönüş mü olacak? Yıldız tarafında beklenti sert, sessiz kalan değil, ayağa kalkan bir yıldız. Onu yine gizli hesapların içine hapsetmek büyük tepki çeker. Ama Yıldız kendi yolunu seçerse dengeler değişebilir. Sizce Serhat artık yolunu seçecek mi? Meleğe yapılanları siz nasıl yorumluyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.